Siyonistler kana doymadı. Katil Netanyahu tüm gücümüzle saldırmaya devam edeceğiz açıklamasında bulundu. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu sosyal medya hesabından paylaştı yeni katliamların duyurusunu, saldırıların süreceğini ifade etti. Siyonist rejimin Savunma Bakanı Yoav Gallant bombardımanı helikopterden izledi. Askerlerden devam eden soykırım hakkında son bilgileri dinledi. İşgalciler Gazze'de daha fazla katliam için çağrıda bulundu. Sözde gazeteci Zivi Yehezkeli Kanal 13'ün canlı yayınında konuştu. Hedeflere ulaşılması için yüz binlerce Filistin kanı akması gerekiyor dedi.
להשמיד את החמאס, אתה צריך
Hamas'ı yok etmek için Hamas'la bağlantılı herkesi yok etmek gerekiyor. Yüz binlerce insandan bahsediyorum. Bu hedefe ulaşmak için bunu uygulamalısınız.
בעצם העיף את
Gazze'de sivillerin bilinçli olarak vurulduğu İsrail medyası tarafından da itiraf edildi. 972 Magazin isimli medya kuruluşunun araştırmasına göre İsrail ordusu saldırılarında Habsora adı verilen yapay zeka uygulamasından faydalandı. Kasıtlı olarak sivil altyapıyı vurdu. Öte yandan Siyonistlerin savaş sonrası planları da ortaya çıktı. İsrail Devlet Televizyonu Kan, Gazze'de derin bir tampon bölge kurulmasını amaçladığını duyurdu. Başbakan Netanyahu ve ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın tampon bölge konusunda görüşmeler yaptığı aktarıldı. Planın ayrıntıları ile ilgili bilgi verilmedi.